Kıyıdan Balık Avım kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Şu an gezilecek yerler adlı yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Gezimizin ilk durağında Sasalı Doğal Yaşam Parkı'ndayız. Biliyorum burası balıkçılık kanalı ama ayrıca de böyle ailenizle beraber gezeceğiniz yerleri de sizlere göstermek istiyorum. Mercan çok istedi. Bugün balığa gitmeyelim baba. Hayvanat bahçesine götürün dedi. Ben de onu kıramadım. Sizlerle birlikte ben de çok heyecanlıyım. İlk defa geliyorum. Hangi hayvanları göreceğiz? Hepsini tek tek size gösterip tanıtacağım inşallah. Hazırsanız Kıyıdan Balık Avım başlıyor. Buraya kendi araçlarınızla da gelebilirsiniz. Ee, belediye otobüslerinde gelirken duraklar gördüm. Bir otobüs geldi. Otobüse gelebilirsiniz arkadaşlar. Çiğli'de, İzmir Çiğli'de Doğal Yaşam Parkı. Şöyle girişini size göstereyim. Şimdi herkes e, sıraya giriyor. Giriş ücretli. Bakalım ücret ne kadarmış? Ben de merak ediyorum. Mercan, heyecanlı mısın?
Evet.
Nereye geldik?
Hayvanat bahçesi.
Hayvanat bahçesine geldik. Ee, arkadaşlar giriş ücretleri kartla, e, kredi kartıyla ya da İzmir kartıyla basarak giriş yapıyorsunuz. yedi yaş altı ücretsiz olduğu söylendi. Evet, şimdi sıra bende. Geç. Giriş ücreti yirmi T L olarak e, hesaptan çekildi arkadaşlar. Şu an girişi yaptık. İlk durağımız sergi ve eğitim salonu. Asya Hint fili. İlk görecek olduğunuz. Burada ne varmış? Su aygırı. Hemen arkasında bir zürafa. Boyu bayağı da uzun. Şöyle tam bir açıyla almaya çalışalım. Çok güzel. Çizgili yunus var arkadaşlar. Bunun fosili. İskeleti daha doğrusu. Vatos balığı. Orkinos'un iskeleti. Timsah iskeleti görüyoruz arkadaşlar. Kızıl geyik.
Var orada. Tavus kuşu mu?
Kaplumbağa da var.
Aa, kaplumbağa da varmış. Evet. Heykel gibi sabit duruyorlar. Hiç kımıldamıyorlar ha.
Bizden korkuyorlar belki.
Ben biraz hareket edin. <laughs> Aksiyon aksiyon.
Bunlar ya.
Aynen. Ama renkleri çok güzel ya. Evet. Geyikleri gördün mü? Çok güzel değil mi?
Kenan.
Evet gördüm babam. Bak orada da var bir sürü.
Bak minicik senin gibiler aynı. Gördün mü?
Arkadaşlar burası çok büyük. Gerçekten çok büyük. Eğer çocuklarınızla gelecekseniz bir çocuk arabası mutlaka yanınıza getirin. Biz almadığımıza pişman olduk. Devam ediyoruz.
Bak bak geyik geyik.
Evet. Çok güzeller. Ama yakında yok. Uzaklar.
Öktem hadi. Aa Mercan bak domuz Peppa.
Mercan nereye? Mercan gel kay buradan. Hadi kay.
Hoppa.
Burası ailenizle gelebileceğiniz çocuklar için bulunmaz bir cennet. Öyle söyleyebilirim. Çocuklar için çok güzel aktif- aktiviteler var. Ee, böyle salıncaklar, oyun parkı. Oturup dinlenebileceğiniz şu şekilde kafeteryalar var arkadaşlar. Çoğu yerde gördüm. Gayet güzel. Yani hafta sonunu güzel bir şekilde değerlendireceğiniz yerlerden bir tanesi. Sizlere tavsiye ederim.
Burada her yerde tavus kuşları var. Başka hiçbir yerde bu kadar çok tavus kuşu bir arada göremezsiniz arkadaşlar. Şöyle yakından çekmeye çalışayım. Kaçmazlarsa.
Bak leylek. Pelikan o, pelikan. Pelikan değil mi bu?
Evet.
Biraz da ben taşıyayım.
Mercan ne o?
B, B,
Deve mi?
B, B.
Bakalım. Vay, yatıyor değil mi?
Uçuyor dedi.
Gel anne, gel. Aa, ipler, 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 ipler açılıyor, ipler açılıyor, ipler açılıyor, gördün mü? Gördün mü? Kızım, gördün mü?
Geç baba, geç.
Gördün mü? Gördün mü?
Aa, nereye geldik böyle biz? Burada kuşlar varmış.
Evet, gördün mü? Gel.
Bir de siyah kuğuları çek yakınlaştır.
Anne sen öyle yapsan ne yaparsın anne? Anne biraz.
Yırtıcı kuşlar. Bak işte burada Şahin Kartal'ı gördük, atması Doğan Akbaba baykuşunu gördük.
Karda, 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 karda.
Hadi gidelim. Hadi gel, hadi gel. Bay bay.
Baba, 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 bu ne, bu ne?
Kartal.
Karda. Karda.
Çok güzel.
Arkadakileri de gördük.
Babanlığının lafını çıkıyor. Bak buraya buraya. Bak kurt kurt. Bak kurt. Bak.
Hadi koş. Kurtlara bakalım hadi.
Ayı. Pardon. Gördün mü Mercan ayıyı?
Ben gördüm.
Bak şu tarafta. Gördün mü? Gördün mü kurdu? Ben de bak.
Bak bak.
Bak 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 Mercan vaşak.
Başak başak.
Bak vaşak kocaman kedi gördün mü? Kulakları böyle böyle. Gördün mü bak?
Başak kedi gözünde.
Bak deve kuşları. Tam zürafa gördün mü?
Şaba şaba.
Zebra sen kamufle olmuş gibi abi. Belli olmuyor bile.
Aa zebra lan. Ben daha yeni fark ettim sen sen.
Evet.
Merhaba. Merhaba.
Ne haber? El salla deve kuşuna. Hadi bay bay.
Bay bay. Bak.
Mercan, Mercan. Yürüsene biraz babam.
Şaba şaba.
Zürafa mı görmek istiyorsun?
Şaba şaba.
Mercan habire zürafa zürafa diyor ama daha hala göremedik. Şimdi zürafayı görmeye doğru gidiyoruz bakalım yavaş yavaş. Arkadaşlar şu an anons geçiyor. Saat beşten itibaren girişler kapatılıyor.
Baba bunu bunu şaba şaba. Bunu bunu baba baba.
Yavaş yavaş çıkışlar başlıyor. Biz de zaten geziyi bayağı bir gezdik. Hani yorulduk biraz da. Hani zürafa?
Aa uzakta.
Aa! Mercan bak, zürafa gördün mü?
Bak bak orada.
Kocaman. Evet zürafa.
Evet zürafa annem.
Şiba şiba.
Abo o su aygırı mı lan suyun içindeki?
Baba şiba şiba.
O ne?
Baba.
Evet su aygırı. Mercan çok heyecanlandı zürafayı görünce. Onlar da sana el sallıyor bak Mercan, gördün mü? Bak zebra var. Deve kuşu var. Zürafa da var orada. Çok güzel. Bir su aygırı var arkadaşlar ama gömülmüş. Ufak ufak hareket ediyor. Kaç tane var say bakalım. bir, iki, üç, dört. dört tane var şu an burada. Değil mi?
Bir, iki, üç. Bebek bebek.
Bebek fil.
Evet, bebek fil de var. Arkadaşlar sizlere çocukluğumda hayvanat bahçesine gittiğimde ilk gördüğüm fil, Bahadır'ın mezarını göstereceğim şimdi sizlere.
Filin heykeli. Bak burada mez- filin mezarı var.
Güzel bir heykel dikmişler arkadaşlar. Şu an biraz tuhaf olduğumu söyleyebilirim. Çünkü çocukluğumu ilk gördüğüm filiydi.
Anneciğim.
Tamam öyle yapın. Ben size
Aa, tepede bir tane daha var.
Bekle seni de çekeceğim.
Ha, Mercan ne var orada?
Manu manu.
Maymun mu var?
Maynu.
Hadi bakalım.
Bak bak manu manu.
Bak bak oğlum bak.
Aa, hemen burada bir tane varmış. Cam makarna olduğu için biraz yansıyor ama.
Düz.
Neyse, şöyle göstermeye çalışalım. Çok güzel. Mercan el salla, vedalaşalım. Hadi gidiyoruz.
Buraya geldin mi erken gelecek.
Arkadaşlar maalesef e, kapanma saati olduğu için aslanlara yetişemedik. Onlar ikiye doğru çekmişler. Biz de ziyaretimizi sonlandırdık artık. Bayağı hayvanları gördük. Umarım sizler için keyifli bir video olmuştur. Eğer yakınsanız buraya gelmenizi şiddetle tavsiye ederim. Çocuklarınızla, ailenizle geçirebileceğiniz, güzel anlar biriktirebileceğiniz nadir yerlerden bir tanesi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.